Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde neleri görmüştük? Merkezi sinir sistemimizi ayırmıştık. Beyin, beyincik, omurilik soğanı ve omurilikten oluşmak üzere dört kısımda incelemiştik. Beyin dedik, başımızın tacı dedik. Beyin, omur, omurilik soğanı, beyincik, omurilik olmak üzere şekilde görüldüğü gibi tek tek görevlerini saymıştık. Kısaca şöyle bir hatırlatıp da geçeceğim arkadaşlar. Beynimizin görevi, başımızın tacı beynimizin görevi neydi? Öğrenme, hafıza ve düşünme merkeziydi. Hayal burada, hayal kurarız, görürüz değil mi? Bunları yaparız. Öğrenme, hafıza, düşünme merkezidir dedik. Vücut sıcaklığı ve kan basıncını yine burada ayarlanır. Acıkma ve susama olaylarını düzenler demiştik beynimiz için arkadaşlar. Beyincik için ise, beyincik için ise denge organımızdır dedik. Denge sağlar. Kas hareketlerinin düzenli ve dengeli e, çalışmasını sağlar dedik gene beynimiz iç, beyincik içinde. Şuraya dönelim. Beynin arka kısmında yer alır. Yapısı beyne benzediği için beyincik adını ver, vermişlerdir. Halbuki beynin farklılaşmasından oluşmuştur beyincik. Denge merkezidir arkadaşlar. Unutmayın, denge merkezidir beyincik. Omurilik soğanı ise diğer adı hayat düğümü dedik. Hayat düğümü iç organların çalışmasını kontrol eder. İstemsiz davranışları e, gene kontrol eder. Şurada omurilik soğanı. Omuriliğimiz ise e, omurganın içerisinde yer alan sinir kordonuydu. İletişimi sağlardı ve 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 neydi? Refleks merkeziydi. Reflekslerimizi kontrol ederdi. Refleks dediğimiz olayı ise ikiye ayırmıştık. E, şartlı refleks, şartsız refleks. Yani doğuştan gelen refleks, sonradan kazanılan refleks olmak üzere arkadaşlar öğrenmiştik. Hemen şurada bir sorun var, onu yapalım. Aşağıda verilenlerden hangisi doğuştan gelen bir reflekstir? Doğuştan gelecek, hala görülecek. Örgü örmek acaba doğuştan mıdır? Sonradan kazanılır. Limon görünce ağzın sulanması doğuştan mı gelir? Sonradan kazanılır. Limonun tadına baktıktan sonra kazanılır. Fazla ışıkta göz bebeğinin küçülmesi. Siz ayarlayabilir misiniz? Göz bebeğim küçül, göz bebeğim büyü diye. Ayarlayamayız. Beklesin. Dans etmek doğuştan mı gelir? Evet, küçük bir bebek bile dans edebilir. Doğuştan gelen, pardon, sonradan bebeğe öğretirsiniz. Fazla ışıkta göz bebeğinin küçülmesini ama siz kendinize emir vererek büyütüp küçültemezsiniz. Doğuştan gelen refleksi soruyor bize. O zaman C şıkkı olacak arkadaşlar.
Ee, sinir sistemimizin alo merkezi öğrendik. Merkezden sonra ne vardı? Çevresel sinir sistemimiz arkadaşlar. Şöyle inceleyelim. Bakın iskelet var şurada. Her yerini sinir ağları kaplamış. Merkezi sinir sistemi dışında kalan tüm sinirler arkadaşlar çevresel sinir sistemini meydana getirirler. Merkezi sinir sistemi yani beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanı dışında kalan tüm sinirler çevresel sinir sistemini meydana getirirler. Bu sinirler vücudumuzdaki her noktaya ulaşırlar. Ve merkezi sinir sistemi vücudumuzun hücreleri arasındaki bağlantıyı sağlar. Görevi budur aslında arkadaşlar. Beyin ve omurilikten başlayıp tüm vücudu saran bu sinir ağına biz çevresel sinir sistemi diyoruz. Dış uyarıları merkezi sinir sistemine, yanıtları ise organlara iletir. Dış uyarıları merkezi, dıştan gelen uyarıları merkezi nereye? Beyin, beyincik. Merkezi sinir sistemine, yanıtlarını ise o zaman yanıtı kim verecek? Gene bu alo merkez verecek. Alo merkezin verdiği yanıtları ise tüm organlara dağıtır. Hemen şuraya döndüm. Görüntü. Sinir sisteminin çalışma mekanizması. Şimdi vücudumuzda, vücudumuza tepkiye neden olan etkiye yani uyarı denir arkadaşlar. Uyarı. Size bir uyarı geldi. Nedir bu? Işık, ses, koku, tat. Bir uyarı. Bu uyarı geldi. Nereye gidecek? Burnunuzda, gözünüzde, kulağınızda mı kalıyor? Mm-mm. Uyarı sinirler ile uyartı mesajı olarak merkezi sinir sistemine taşınıyor. Nereye? Merkezi sinir sistemine taşındı. Okey. O zaman ondan sonra beyine geldi. Hadi bakalım. Uyartı mesajı değerlendirilir ve bir cevap oluşur. Cevabı kim oluşturdu? Dikkat edin. Merkezi sinir sistemi oluşturdu. Bir cevap verdi. Cevap geldi. Oluşan cevap ilgili organa taşındı ve tepki oluştu. Şöyle uzatayım. Uyarı, uyartı, cevap, tepki oluştu arkadaşlar. Vücudumuza gelen bir uyarı, örneğin sıcak, soğuk herhangi bir şey, bir uyarı geldi. Bu uyarı nereye gitti? Merkezi sinir sistemine gitti. Ne olarak? Uyartı olarak gitti. Sonra merkezi sistemimiz buna cevap verdi mi? Evet. Bu sistemi sinirler, nöronlar aldı ve bizim tepki vermemize sağladı. Ben sizin yüzünüze doğru böyle bir su fışkırttım. Ne yaparsınız? Durun, reflekse girdi. Başka örnek. Ee, Ne yapalım ne yapalım? Çok kuvvetli bir ses verdim sınıfta. Sesi. Sesi öğrendik ya. Çok kuvvetli bir ses verdim. Ses enerjidir arkadaşlar, hatırlayalım dedim. Bir ses verdim. Bunu ne yaptınız siz? Beyine gönderdiniz. Beyin dedi ki hemen ellerinle kulaklarını kapat dedi. Cevap verdi. Siz tepki olarak ne yaptınız? Hemen ellerinizle kulaklarınızı kapattınız. Bir tepki verdiniz. Bakın gördünüz mü? Hem konu tekrar yaptık. <laughs> Arkadaşlar çevresel sinir sistemimizde bu şekilde kısacık olarak anlattım size. Çevresel sistem tabloma geri dönmek istiyorum. Denetleyici ve düzenleyici sistemleri ikiye ayırdım. Sinir sistemi ve hormonal sistemler dedim. Sinir sistemini merkezi sinir sistemi, beyin, öğrenme, hafıza, düşünme merkezi dedim. Beyincik denge merkezi dedim. Omurilik soğanı iç organlarımı kontrol eder dedim. Omurilik içinde refleks merkezidir dedim arkadaşlar. Tek kelimeyle bak. Hatta beyin bir sürü görevi var da tek söylüyorum. Öğrenme, denge, iç organ kontrolü, refleks. Tamam mı? Çevresel sinir sistemi ise uyarıları aldık, uyartı olarak beyne gönderdik. Beyin bize cevap. Beyin demeyelim buna, merkezi sinir sistemi herhangi biri. Yoksa tek ayak üzerinde dikilmek zorundasınız. Denge ne sağlayacak buna? O zaman beyincik cevap verecek buna. O zaman hepsinin ayrı görevi var. Çevresel sistemine gelen uyarılara cevabı merkezi sinir sistemi verdi. Gelen cevapla biz buna tepkiyi oluşturduk. Hormonal sinir sistemi arkadaşlar. Hipofiz bezi, tiroid bezi, pankreas, böbrek üstü bezleri, eşeysel bezler olmak üzere beşe ayırdık arkadaşlar. Şimdilik beş tane öğreneceğiz. Tabii ki vücudumuzda bir sürü bir sürü hormonlarımız var ama e, ana hormonlar diyelim, artık bu beş tanesini öğreneceğiz. Hipofiz bezi, tiroid bezi, pankreas, böbrek üstü bezleri, eşeysel bezler. İlk defa duyduğunuz için kelimeleri yadırgayabilirsiniz. Pankreası biliyorsunuz zaten. Pankreası ilk duyduğunuzda ne yapmıştınız? Telaffuz etmekte zorlandık. Bu ne, ben öğrenmem falan gibilerle karşılaştık. Öğrendikçe bakın telaffuzumuz da kolaylaşacak. Daha eğlenceli hale gelecek. Hormonal sistemleri hipofiz bezi, tiroid bezi, pankreas, böbrek üstü bezleri, eşeysel bezler olmak üzere ayırdık arkadaşlar. Şöyle insancıklar üzerinde göstereceğim size. Bir dişi bir erkek koymuş. Neden? Çünkü eşeysel bezlerimiz var. Ondan dolayı arkadaşlar. Şöyle görüntüyü netleyeyim. Ha, hipofiz bezi. Hemen şöyle yaklaştırıyorum. Nerede? Hipofiz bezi. Beynimizde, aman Allah'ım, kafamızın içinde neler varmış. Tiroid, Böbrek üstü bezlerimiz arkadaşlar, böbrek üstü bezlerimiz, pankreası biliyorsunuz, pankreas ve eşey bezlerimiz olmak üzere inceleyeceğiz arkadaşlar. Hipofiz bezi. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Hipofiz bezi, sinirleri görüyor musunuz? O mavi kırmızılar sinirlerimizi oluşturuyorlar. Hipofiz bezi, pardon, kılcal damarlarımızı oluşturuyorlar. Hipofiz bezi beynin alt kısmında bulunur. Nerede? Beynimizin alt kısmında bulunur. Şurada. Yukarıdaki görüntü daha mı güzeldi acaba? Şurada. Evet. Oluşturur. Hipofiz bezi arkadaşlar. Hipofiz bezi beynin alt kısmında bulunur. Büyüme hormonu salgılar. Büyüme hormonu salgılar. En önemli ve tek görevidir hipofiz bezi. Düşünüyor musunuz? Siz büyüyorsunuz ve sizin büyümenizi sağlayan hormon başınızda. Bakın başınızın tacı sizi büyütüyor gene. Beynin alt kısmında yer alır. Diğer salgı bezlerinin çalışmasını da tabii ki denetler. Büyüme hormonu salgılar. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılar. O zaman şuradaki boşluğumuz ne olacakmış? Diğer salgı bezlerinin çalışmasını denetler. Diğer salgı bezlerinin çalışmasını denetler diyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise tiroid bezi. Tiroid bezi. Tiroid bezi ise soluk borusunun üzerinde sağ ve solda bulunur. Tiroksin hormonu salgılar. Tiroksin hormonu salgılar. Salgıladığı hormonlar metabolizma hızını ayarlar. Tiroksin hormonu büyüme çağındaki kişilerin kemiklerinin boyca uzamasında ve zeka gelişiminde etkilidir. Ne kadar önemli bilgiler aslında bunlar bizim için. Bakın nasıl büyüdüğümüzü de öğreniyoruz aynı zamanda. Tiroksin hormonu büyüme çağındaki kişilerin kemiklerinin boyca uzamasında ve zeka gelişiminde etkilidir. Boynun ön tarafında soluk borusunun etrafında yer alan bir bezdir. Başka kaynaktan. Tiroksin hormonu salgılar. Tiroksin vücuttaki kimyasal olayların yani metabolizmanın hızını düzenler. Büyüme ve gelişmede rol oynar. Şimdi ne demek istemiş olabilir? Vücudumuzdaki kimyasal olaylar yani metabolizmanın hızını düzenler. Acaba bizim büyümemizi, hızımızı burası mı etkiliyor? Ne demek istemiş olabilir? Arkadaşlar bazı insanlar çok şişmandır, isteseler de kilo veremezler. Bazı insanlar da çok zayıftır, isteseler de kilo alamazlar. İşte tek suçlusu bu tiroksin hormonudur. Metabolizma bazı insanlarda o kadar hızlı, o kadar hızlı çalışır ki İnsanlar kilo almakta zorlanırlar. Bazılarında da hiç yemeseler bile metabolizma hiç çalışmaz bu tiroksin hormonu. Bana mısın demez insanların yememesine rağmen zayıflayamazlar. İşte demek istediği bu. İnsanların vücudundaki metabolizma hızını, metabolizma hızını ayarlayan, salgıladığı hormonlarla ayarlayan neymiş? Tiroksin bezi, yani tiroksin hormonuymuş. Metabolizma hızıyla insanların aslında çok şişman diye yadırgadığımız insanlar var ya, yemeseydi dediğimiz, işte isteseler de zayıflayamıyorlar. Bazı insanlar da çok zayıf, isteseler de kilo alamıyorlar. Tiroksin hormonu büyüme çağındaki kişilerin kemiklerinin boyca uzamasında, aslında bu da önemli. Büyüme çağındaki kişilerin kemiklerinin boyca uzamasında, kemiğin yapısını öğrendik. Kemiğin yapısındaki boyca uzamayı sağlayan yapıları biliyoruz. Boyca uzamasını aynı zamanda ne destekliyormuş? Tiroksin bezi. Zeka gelişiminde de yine etkilidir arkadaşlar. Tuzsuz yiyin diyorlar ya, işte bak aslında tuz burada devreye giriyor. Hiç sıfır bir şey olmaması gerekir hayatımızda. Hep söylüyoruz ya, hayatımızda büyümemiz için tuz da gerekli. Böbrek üstü bezleri diyoruz arkadaşlar. Böbrek üstü bezi böbrekçiklerimizin üstünde. Her iki böbreğimizde de var mıdır? Birinde olsa yeter mi? Her iki böbreğimizde de bulunur. Her iki böbreğin üzerinde bulunan bu bezimiz bize adrenalin hormonu salgılar. Kesin duydunuz adrenalin hormonunu. Ne? Heyecan, korku, sevinç ve öfke anında metabolizmayı hızlandırır. Eliniz ayağınız titrer değil mi? Korkunca, böyle heyecanlanınca ya da çok sevince kalbiniz pırpır atınca böyle ya da öfke anında böyle nedir? Hep aynı duyguları yaşar. Kalbiniz bir hızlı hızlı atmaya başlar. Metabolizma hızlanır işte. Adrenalin hormonunun salgılanması, e, heyecan, korku, coşku gibi duygular yaşayan insanlarda kalp atışlarının ve soluk alıp vermenin hızlanmasını sağlar dedi yine. Pankreasa bakıyoruz arkadaşlar. Yaprak şeklinde, bunu öğrenmiştik gene sindirim sisteminde. Pankreasın bakın sadece sindirim sisteminde görevi yokmuş aslında. Başka nelerde görevi varmış? Pankreas. Pankreas öz suyu olarak görmüştük biz. Şimdi bu yaprak şeklindeki pankreası öğreneceğiz. İnsülin hormonu üretir. Salgıladığı hormonlar kan şekerinin ayarlanmasında görev alır. İnsülin hormonu kan şekerinin azalmasını sağlar. Şekeri olan insanlar insülin iğnesi vurunurlar değil mi? İnsülin hormonu kan şekerinin azalmasını sağlar işte. İnsülin nereden salgılanıyormuş? Midemizin arkasında yer alan şu küçük yaprakçıktan sağlanıyormuş arkadaşlar. Kandaki şekerin azalmasını sağlar. Bir de glukagon hormonu var. Ona değinmeyeceğim. Kandaki şeker miktarını arttırır o da. İnsülin hormonu kandaki şeker miktarını azaltır. Kısacık değineyim.
Daha sonra eşey bezleri arkadaşlar. Eşey bezleri ise e, eşey bezlerine girmeden önce aslında sorularımızı çözelim. Eşey bezleri son hormonumuz olarak kalsın arkadaşlar. Çünkü bundan sonra ergenlikte neler bizi bekliyor onu öğreneceğiz. Eşey bezlerini öbür konumuza saklıyorum videomuzu. Neydi hormonlarımız? Hipofiz bezi, tiroid bezi, böbrek üstü bezlerimiz, pankreasımızdı, eşey bezlerimiz vardı bir de. Şuradan hemen sorularımıza da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iç salgı bezlerinin çalışmasını kontrol eder? İç salgı bezlerimizi kontrol edecek arkadaşlar. Hangisiydi? Diğer salgı bezlerinin çalışmasını denetleyen tiroid bezi, pankreas, böbrek üstü bezi, hipofiz bezi. Hatırlıyor muyuz? Hipofiz bezidir arkadaşlar. Beynin alt kısmında yer alır. Hipofiz bezimiz dedik. Diğer salgı bezlerinin çalışmasını düzenler. Hipofiz bezinin görevi diğer salgı bezlerinin hem çalışmasını düzenlemektir hem de büyüme hormonu salgılamaktır. Bir öğrenci araba yarışını izlerken aşağıdaki hormonlardan hangisinin daha fazla salgıladığı söylenebilir. Bu öğrenci araba yarışlarını çok çok seviyor olması lazım. Adrenalin hormonu, tiroksin hormonu, büyüme hormonu, eşeysel hormon. Adrenalin hormonu diyoruz arkadaşlar. İç salgı bezlerinin üretildiği ve kana verdiği özel salgılara örnek veriniz demiş öğretmenimiz. Öğretmenin sorusuna bazı öğrencilerin örnekleri aşağıdaki gibidir. İç salgı bezlerinin ürettiği ve kana verdiği özel salgılara örnek verin. İnsülin, evet, insülin neredendi? Pankreastandı. Adrenalin, evet, böbrek üstü bezlerimizden. Tiroksin, hı hı, neredendi? Tiroid bezimizden. O zaman Arif, Ezgi ve Ozan üçü de doğru bilgi vermiştir arkadaşlar. İç salgı bezleriyle ilgili sorumuz, onu geçiyorum. Onu öğrendiğimizde çözeriz. Hmm, bu konuyla da ilgili arkadaşlar soru çözerseniz yine, tabii otuz olmasın lütfen, bu sefer daha da arttıralım. Ee, PISA'yı, PISA ile ilgili bu soruları çözebiliriz. Sayfa kitap bende olmadığı için bilmiyorum. Siz sayfalara bakın. Sadece eşeysel bezlerle ilgili soruları atlayın. Ona tekrar döneceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşene dek hoşça kalın.